Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu ölçmek. Bunun özellikle hastalığı ölçmenin bizler için ne kadar önemli olduğunu ve hastalığı ölçmenin de temel unsurunun hasta olduğu, yani en iyi ölçümü hastanın kendi kendisini değerlendirerek yapabileceği konusunu anlatmak istiyorum. Bunun için de önce ölçmek hayatımızın nerelerinde kullanıyoruz ve ne kadar önemli, bir bundan kısaca bahsetmek isteyeceğim. Ondan sonraki ikinci aşamada biz doktor olarak aslında sizinle konuşurken bu kısa muayene sürelerimizde nasıl bir ölçüm yapıyoruz bundan bahsedeceğim ve sonrasında da sizlerin kendinizi nasıl değerlendirebileceğiniz konusunda bazı önerilerde bulunacağım. Şimdi arkadaşlar, ölçmek hayatımızın her yerinde. Bir şeyi ölçmeden hiçbir işe başlayamazsınız. Yani örneğin bir kilo vermeye karar verecek olursanız önce ne yaparsınız? Önce var olan kilonuzu tespit edersiniz ve ondan sonra yola koyulursunuz. Bir şeyi almaya karar verecek olsanız önce cebinizdeki parayı ölçersiniz, ona göre yola koyulursunuz. Ölçüm bir yerde bir başlangıç için elimizde olması şart olan bir araçtır. Örneğin bir İngilizce kursuna gidersiniz. Öncesinde bir seviye tespit sınavı yapılır, bir ölçüm yapılır, bilgi düzeyiniz ölçülür. Ondan sonra yolunuza devam edersiniz. Size şöyle bir örnek vereyim. Örneğin bir yemek tarifi dinliyorsunuz. Hiç yapmadınız, ilk defa yapacaksınız, bir fikriniz de yok. Ve yemek tarifinde size işte göz kararıyla dökün, işte yeteri kadar un ekleyin, işte göz kararıyla yağ karıştırın vesaire gibi ifadelerin olduğu bir yemek tarifini izleyecek olursanız dersiniz ki yani ne kadar, yeteri kadar demek ne demek, göz kararı demek ne demek? Bunlar size çok açıklayıcı, yol gösterici olmazlar. Dolayısıyla hep böyle bir şeyleri ölçme ihtiyacı içerisindeyiz. Şimdi günlük hayatımızda aynı bu şekilde olduğu gibi aslında daha çok bir şeyleri ölçmekten kaçınıp genellemelere gideriz. Her zaman böyle oluyor, hep böyle olur, hiçbir zaman böyle olmaz. Bunlar genelde ya hep ya hiç kapsamındaki düşüncelerimizdir ve bunlar bizim bir şeyleri ölçmemizi engelleyen, böyle kapatan bir sis bulutu altına atan şeylerdir ve bunlardan birazcık kaçınmak gerekir. Gene muğlak ölçüm ifadelerimiz var dilimizde. İşte bazı, birkaç, epey, uzun, bu tarz ifadeler, bunlar da gene bizi birazcık ölçümümüzü zorlaştırır. Örneğin kimi hastamız der ki ben çok uzun zamandır ağrı çekiyorum.
Aynı ifadeyi uzun zamandır ne kadar diye sorduğumuz zaman 3 aydır diye söyler. Örneğin bir sonraki hasta gelir der ki yo bu benim ağrılarım çok kısa zamandır var, işte ancak 4-5 yıldır vardır der. Dolayısıyla hani bu uzunluk, kısalık bunlar da kişiden kişiye değişen izafi kavramlar olduğu için de hani ölçüm için uygun maddeler değildir. Şimdi sonuç olarak birincisi ölçüm hayatımızın her yerinde ve bir durum tespiti yapabilmemiz için bir şeyleri ölçmemiz gerekir. İkincisi ölçümde kullandığımız kavramların net ve sayılabilir sayısal veriler olmasında fayda vardır. Dediğim gibi genellemeler, muğlak ifadeler bize doğru bir bilgi vermez. Şimdi onun dışında arkadaşlar bunlar tabii ki bazı sayısal işlerde kolay olabilir ama sosyal işlerde bu kolay bir şey değildir. Örneğin durumları ölçmek o kadar kolay değildir. Size bir örnek vereceğim. Diyelim ki çocuğunuz dedi ki ben okulda sıkıntı yaşıyorum. Ne dersiniz? Hemen tamam seni o okuldan alalım başka bir okula verelim mi dersiniz? Diyelim ki hiçbir şey sormadınız. O okuldan alıp öbür okula verdiniz. O zaman ikinci okulda çocuk geldi gene dedi ben bu okulda sıkıntı yaşıyorum. Hadi gene hiçbir şey sormadınız. Üçüncü okula verdiniz. Üçüncüde de aynı şey olursa dersiniz. Sen nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun? Ne oluyor? Haftanın her günü yaşıyor musun? Kimlerle yaşıyorsun? İşte bu seni ne kadar rahatsız ediyor gibi başka bir takım ayrıntılı sorular sorarak sıkıntının büyüklüğünü bir şekilde en azından tanımlamaya çalışırsınız. Ve bu sıkıntının okul değiştirmekle çözülecek bir sıkıntı mı yoksa başka bir sorun mu olduğunu anlamaya çalışırsınız. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar hani bir şeyleri ölçmek, sayısal bir şeyi ölçmek kolaydır ama durumları ölçmek biraz daha zordur. Bu yüzden de durumları ölçmek için bizler de birçok komponentten oluşan bir takım kompozit indeks deriz. Birçok hastaya ait durumu sayısallaştıran bir takım araçlar kullanırız. Bunların örneğin bir örnek olarak sadece söylüyorum. Romatoid artrit hastalığında hastalığı ölçmek için hastanın ağrılı eklem sayısını sayarız. Şiş eklem sayısını sayarız. Hastanın kendi kendini değerlendirmesini sayarız ve kandaki bir tahlilin düzeyini sayarız ve bunu bir ölçüm ölçeği vardır, buna koyarız ve logaritmik bir hesaplaması vardır ve bununla bir sayısal değer elde etmeye çalışırız. Bu birebir hastalığı yansıtmaz belki ama içinde hem hastanın kendisini hissettiği bulguları, hem fizik muayene bulgularımızı hem de laboratuvar bulgularını ortak olarak değerlendiren bir sayısal veri elde etmeye çalışırız.
Bunu arkadaşlar hani diyebilirsiniz ki bunlar üst düzey konular, doktorların işi, bize ne? Az önceki çocuk ve okul örneğini o yüzden verdim. Şimdi arkadaşlar siz neyi sorarsınız öyle bir durumda? Birincisi, bu okulda yaşadığı sorun sürekli bir sorun mu? Her gün mü oluyor? Haftanın kaç günü hissediyor? Haftanın kaç günü oluyor diye sorduktan sonra diyelim ki her gün dedi çocuk. Dersiniz ki sürekli mi oluyor? Örneğin sadece sabah saatleri veya sadece akşam saatleri mi oluyor? Belki sadece serviste yaşanan bir sorun. Gün içinde okulu etkilemeyecek. Sadece servisi değiştirmeniz gerekecek. Örnek olarak söylüyorum. Bu sorun seni ne kadar etkiliyor diye sorarsınız. Yani ben takmıyorum, biraz tartışmam oluyor. Bir daha gün boyu hiçbir hayatımı etkilemiyor başka bir şey. Veya işte ben korkuyorum, gün boyu işte sınıftan çıkmaya korkuyorum vesaire diye bir cevap olursa o bütün hayatını etkilediği anlamına geliyor. Bunun gibi siz nasıl bir ayrıntıyla sorunun büyüklüğünü tanımlamaya çalışırsanız bizler de aynı şekilde tanımlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla size sorduğumuz sorularda özellikle hani her yerim ağrıyor, her zaman ağrır, hep videolarda söylediğim bu havalar meselesi. Yani böyle genellemeler yapmaktansa mümkün olduğunca spesifik, tam böyle sizi en çok rahatsız eden gibi daha odaklanacağımız belirli sorunlara yönelmeye çalışıyoruz ki ölçebilelim, bir şeyleri ölçülebilir hale getirelim, bir sıraya koyalım ve bu sırayla sorunları çözelim diye düşünüyoruz. Dolayısıyla biz sizinle konuşurken bir sorunlarınızı madde madde sayısallaştırmaya çalışıyoruz. Ondan sonra muayenemizde dediğim gibi eklemlerinizin ağrısını, şişliğini sayıyoruz veya başka bir sorun olup olmadığını sayıyoruz. Laboratuvar testleri zaten karşımıza genelde sayısal parametreler olarak karşımıza gelir ve bundan sonrasında da size bir tedavi başlıyoruz. Şimdi tedavi verene kadar olan bu süreç gördüğünüz gibi hep ölçmek üzerinden ilerliyor. Tedavi verdiğimiz zaman algoritmalar kullanıyoruz. Aynı bilgisayarcıların nasıl bir takım algoritmalarla çalışıyorlarsa, şu durumda şöyle yapılacak, bu durumda böyle yapılacak gibi algoritmalar izliyorlarsa, nasıl örneğin yemek yaparken bir takım algoritmalarla şu şu maddeler şu sırayla karıştırılacak şeklinde bir takım algoritmalar izliyorsanız, biz de aynı şekilde bir takım algoritmalarla tedavi veriyoruz. Şimdi bu tedaviyi vermekle iş bitmiyor arkadaşlar. Tedavi verdikten sonra bir süre sonra tedaviye yanıtı değerlendirmemiz gerekiyor. Her hastalığa, her tedaviye göre bu tedaviye yanıtı değerlendirme süresi farklıdır. Örneğin bir infeksiyon nedeniyle doktora gitmişseniz sizi örneğin bir hafta 10 gün sonra kontrole çağırır. Bir romatizma nedeniyle gittiğiniz zaman bir ay sonra veya 6 ay sonra hastalığa göre kontrole çağrılabilirsiniz.
Şimdi kontrole gittiğiniz zaman siz sorarsınız hastaya nasılsın? Hasta da iyiyim der. Biz bunu iyi kabul edecek miyiz? Veya kötüyüm der. Bunu böyle kabul edecek miyiz? Arkadaşlar ne yazık ki bu o kadar kolay bir şey değil. Çünkü arkadaşlar bu biraz kişilerin tarzlarıyla, iyimserlik, kötümserlikleriyle de ilişkili bir şeydir. Bazen hasta iyiyim teşekkür ederim der. Böyle kibarlık olsun diye iyi der. Muayene yaparsanız bütün eklemleri ağrılı şiş. Veya tam tersine bazı hastalar çok kötüyüm der. Hiç iyi gelmedi der. Bakarsınız aslında bütün parametreleri normale dönmüş. Fizik muayenesi de tamamen normale dönmüş. Şimdi bu durumda yani bu takım uyumsuzluklar olabiliyor. O zaman neye iyi, neye kötü diyeceğiz? Hastalığa, tedaviye yanıtı nasıl değerlendireceğiz? Bunun için gene ölçümü kullanıyoruz arkadaşlar. Gene hasta da gene muayeneye geldiği zaman, kontrole geldiği zaman gene bir fizik muayeneyi mümkün olduğunca sayısal bir değer olarak değerlendiriyoruz. Bir hastanın genel kendi iyilik halini değerlendirmesini katıyoruz. Yani hastaya soruyoruz basitçe, daha önce 100 ağrıyorsa şimdi kaça düşmüştür ağrılarınız şeklinde. Gene doktorun değerlendirmesi burada önemlidir. Yani bizim açımızdan hasta ne kadar iyileşmiş görünüyor ve laboratuvar parametreleri ne kadar düzelmiş, bunlara bakıyoruz. Ve bunları gene kümülatif olarak topluca bir değerlendirerek hastada gerçekten ne kadarlık bir iyilik hali olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Ve arkadaşlar bütün bu süreç içerisinde gördüğünüz gibi çok sayıda parametre var dedim. Bunların içerisinde aslında en önemli olanı hastanın kendisini değerlendirmesidir. Yani eğer arkadaşlar diyelim ki bir hasta geldi bana, ben bakıyorum bütün fizik muayenesi normal, tahlilleri normal, her şey normal ama hasta çok kötüyüm diyorsa hasta kötüdür. Yani hayır ben sana kağıt üzerinde iyisin diyemem. Dolayısıyla hastanın yakınmalarına göre bir takım değişiklikler yapmak zorundayım. Dolayısıyla burada da sizin kendi kendinizi değerlendirmeniz çok önem kazanıyor. Bazen size yardımcı olmaya çalışırız. Örneğin hasta az önce söylediğim örnekte olduğu gibi hasta aslında çok kötüyüm diyor ama ben iyi olduğunu düşünüyorum. Sorarım. Geçen gelişinizde 12 ekleminizde ağrı varmış. Daha net sorarım. El küçük eklemleriniz, ayak bileğiniz ve omzunuz ağrıyormuş. Şimdi nasıllar? Örneğin hasta der, şu anda oralarda ağrı hissetmiyorum. Ondan sonra işte derim geçen sefer tahlilleriniz yüksekmiş. Şimdi normal. Siz kendinizde bir halsizlik, ateş, işte kırgınlık vesaire hissediyor musunuz? Hasta der ki hayır, bunu da hissetmiyorum, bu da düzeldi.
Örneğin bir önceki sefer derim işte şu diyelim ki ayak bileğiniz şişmiş, şu anda şişlik geriledi, siz ayak bileğinizde bir sorun hissediyor musunuz? Hayır, hissetmiyorum. Peki o zaman neden kötüsünüz? Örneğin hasta der ki benim buralarım ağrıyor. Şimdi o zaman anlarım ki şu bölgedeki ağrılar genelde fibromiyalji ağrılarıdır arkadaşlar. Yani o zaman anlarım ki buradaki hastanın evet bir sorunu var ama bu sorunu romatizmal bir sorun değil. Dolayısıyla arkadaşlar tanımlamak, mümkün olduğunca tanımlamak ve tam olarak değerlendirmeyi tamamlayıp ona göre soruna çözüm bulmak esastır. Eğer bir sorununuz varsa, bu da geneldir, mutlaka sorunu bir ölçmek, bir ortaya koymak, sınırlarını çizmek gerekir. O sınırları çekip çizip önüne koyup onu bir sayısal, ölçümsel veya madde madde alt alta sıralayıp böyle bir gene bir ölçümsel bir hale getirmeden arkadaşlar onu çözemezsiniz. Bizim hastalıklar da böyledir. Bazen birden fazla sorunu olan hastalarımız olur. Onda da gene sorunları tek tek koyarız ve sırayla, yani ilk bir ay şu unsura hedefliyoruz, ona göre tedavi vereceğiz. Bir ay sonra ne geçti ne kaldı ona bakacağız. Bir ay sonra örneğin şu tarafa yöneleceğiz. 3 ay sonra bakacağız ne geçti ne kaldı. Bakın arkadaşlar, bütün bu aşamaların hepsinde ölçerek yapıyoruz. Dolayısıyla sizin de kendi kendinizi ölçmeniz çok önemli. Kendi kendinizi peki siz nasıl ölçeceksiniz? Şimdi birincisi basitçe şöyle düşünün. 100 ağrıyorsa benim ağrılarım kaça düştü? Şimdi bunu nasıl yapabilirim ki diyebilirsiniz. Bunlar için bazı indeksler vardır arkadaşlar. Örneğin daha çok onkoloji hastaları için kullanılan bir Karnofsky Performans İndeksi diye bir şey var. Burada örneğin 100 üzerinden bir sınıflama, bir ölçüm var. Buradaki örneğin 50 hayatının %50'sini yatakta geçiren hasta anlamına geliyor. Çok kabaca söylüyorum. Bu çok ayrıntısı olan bir şey. Şimdi bu tarz bir ölçümleme şekli sizler de yapabilirsiniz. Örneğin ben günün kaç saatinde yatıyorum? Bunu bir ölçün. Yani gün içerisinde örneğin kaçta kalkıyorsunuz? Diyelim saat 9'da kalkıyorsunuz. Gün içinde yatıyor musunuz? Yatıyorsanız kaç saat yatıyorsunuz? Örneğin gün içinde kaç saat dışarı çıkıyorsunuz? Gün içinde kaç tane adım atıyorsunuz? Evde de olsa arkadaşlar, yani ortalama ev işi yapan bir ev hanımı gerekirse örneğin cebinizde telefonunuzu koyup dolaşın. Yani ev işi yapan bir ev hanımının da çok ciddi bir adım sayısı olur. Ne kadar dolaşabiliyorsunuz?
Örneğin bir ağrı. Bir ağrıyı nasıl ölçebilirim diyebilirsiniz. O ağrı sizin günlük hayatınızı ne kadar kısıtlıyor? Yani kendinizce örneğin diyebilirsiniz ki örneğin yemek yapmamı tamamen kısıtlıyor, biraz kısıtlıyor, orta kısıtlıyor gibi. Yani sizin yaşadığınız sorun ne ise bunu bir parça üzerine düşünmeniz gerekir sadece. Örneğin bazen arkada hastalarımız derler ki örneğin ben kazağımı giymede zorlanıyordum. Örneğin birisi tutsa da kolumu arkaya götüremiyordum ama şu anda kendim kazağımı giyebiliyorum. Bu da bir ölçümdür arkadaşlar. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Bir şeyleri ölçmeye başlamak, bir şeyleri önce tespit etmek, tespit etmek de bir ölçümdür, bir ölçmek. Ondan sonraki sorunları bir sıralamak ve sıraladıktan sonra da gene ilerlemeyi kaydedebilmeniz için gene her aşamada ölçmek gerekir. Bu ölçümler tamamıyla kişisel olabilir. Cetvelle bir şeyi ölçmeyeceğiz. Ama sizin kendi hayatınıza dair dikkatinizi toplamanız ve farkındalığınızı arttırmanız gerekir. İnanın arkadaşlar, şu bir liste yapsanız kendinize her gün sadece ağrım var mı diye işaretleyin. Ağrı var, yok. Örneğin keyfim nasıl? Var, yok. İşte ev işlerimi yapabildim mi? Evet yapabildim. Kısmen yaptım, hiç yapamadım. Kaç saat yattım? Sadece bunu bile ölçseniz hem günlük gelişiminizi izlersiniz veya kötüleşmenizi izlersiniz. Veya bu listeye baktığınız zaman ne kadarının ağrıdan ne kadarının tembellikten olduğunu ama siz hepsini böyle ağrıya bağladığını hissede izleyebilirsiniz ve görebilirsiniz. Bu sizin kendinizi de tanımanıza yardımcı olacaktır. Bugün sizlerle hastalığımızı ölçmek konusunda konuştum. Hepinize güzel bir gün diliyorum.